Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size satrançta çoban matını göstereceğim. Şah, şahın önündeki piyon E dört. Diğer şah da normal olarak E beş oynar. Siz ilk başta vezirinizi çıkmadan filinizi buraya oynayacaksınız. Adam da istediği bir hamle oynar. Mesela atını oynasın buraya. Siz vezirinizi buraya veya buraya oynayacaksınız. Genelde çoban matında buraya oynanır. Adam yine rastgele bir hamle yapsın. Mesela filimiz tehdit etsin. Biz buraya gelip adam mat yapıyoruz.